Zamanlar Japonya'da bir sumo güreşçisi varmış. Adı Onami. Onami o kadar güçlü, o kadar iri yarı, o kadar yetenekli bir sumo güreşçisiymiş ki onun sırtını hiç kimse yere getiremezmiş. Hocalarından daha güçlüymüş, bütün arkadaşlarından daha güçlüymüş. Ancak tek bir şartla, hiç kimse onu izlemezken. Yani hocalarıyla, rakipleriyle birebir olunca hiçbir sorun yokmuş ama birkaç seyirci toplandığı zaman Onami kendini çok kötü hissediyormuş, eli ayağı birbirine dolaşıyormuş ve kesinlikle kimseyi yenemeyeceğini düşünüyormuş. Artık bu ona o kadar büyük bir sıkıntı vermiş ki bir tapınağa gitmiş, bir zen rahibiyle konuşmaya ve zen rahibine sormuş, ben bunu nasıl yenebilirim? Zen rahibi ona bakmış, demiş ki, senin adın Onami, dev dalgalar demek. Kendini dev bir dalga olarak hayal etmelisin. İşte o zaman senin önünde hiçbir şey duramaz. Ve Onami o gece tapınakta meditasyon yapmış ve yavaş yavaş yükselen dalgalar olarak hayal etmeye başlamış kendini. O kadar çok hayal etmiş ki o dalgalar önce kendinden taşmış, tapınağa, tapınağın bahçesine, oradan dağlardan aşağı doğru inmiş dev dalgalar. Sabah olduğunda Zen rahibi onun yanına gelmiş, gözleri kapalıymış Onami'nin, yüzünde büyük bir gülümseme varmış. Artık kendi içindeymiş, kendi adının içinde. Ve o günden sonra hiçbir zaman insanların karşısına çıkmaya korkmamış ve kendini her zaman adı gibi dev bir dalga olarak hayal etmiş.